Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tunus modeli ile geldim. Şöyle çok güzel gösterişli bir tığ oyası. Ben çok severek yaptım, sizler için de anlatmak istedim. Yapmak isteyenler en ince ayrıntılarına kadar anlatacağım inşallah. Ben bu şekilde aralarına 17 tane tığ batısı bıraktım. Sizler kendi zevkinize göre arttırabilirsiniz. Ama ben bu aralığı da sevdim. Onun için böyle bu şekil yapmak istedim. Tığ batılarımda ikişer zincir hanımlar. Bu yazmama bu renklere ben kombinledim. Çok da hoşuma gitti. Griye mavi çok güzel yakışıyor. Bu şekilde. Bu da kırık beyaz. Şöyle yakından da göstereyim. Videomuza da geçmeden önce hanımlar, kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesi işaretini aktif hale getirirseniz yapacağım bütün videolardan anında size bildirim gelecektir. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdiden destek vereceklere teşekkür ediyorum ve hemen yapımına geçelim oyamızın. Öncelikle alt zeminini anlatacağım. Şöyle sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane yapmışım. Ben kaldığım yerden devam edeceğim. Sizler de herhangi bir tığ batısına ipinizi sabitledikten sonra göstereceğim şekilde yaparsanız birebir aynı olacaktır inşallah. Aynı yeniden başlıyormuş gibi anlatacağım. Sabitledikten sonra hanımlar 3 tane zincir çekiyoruz. Şöyle sıradaki tığ batısına kapatıyoruz. 1, 2, 3 zincir, sıradaki tığ batısına kapatıyoruz. 1, 2, 3 zincir, sıradaki tığ batısına kapatıyoruz. Ara mesafesini bu şekilde yapıyoruz hanımlar. Ben dediğim gibi 17 adet tığ batısı yapmış oldum. Bir zincir çekiyorum. Tersini çeviriyorum. Motifimizin altını yapmaya başlıyoruz. Bir sık iğnesiyle de yuvama girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Şöyle 10 tane zincir çektim. 10 tane zincir çektikten sonra bir tane bırakıp ikinciye sabitliyorum. Bir zincir ve ön tarafını çeviriyorum. Şöyle bir sık iğnesiyle yuvamın içine kapattım. 2 zincir çekiyorum. Bir tane doluyorum yuvamın içine. 2 2 çıkıyorum. Şöyle trabzan yapıyorum. Bir doluyorum. Yuvamın içine 2 2 çıkıyorum. 2 oldu. 3 4 5 5 tane yaptım. Şöyle 6 ve 7 tane yapıyoruz. Bu şekilde 7 tane yaptım. Şöyle odaklanmasını bekleyeyim. 7 tane yaptıktan sonra hanımlar 2 doluyoruz ve yuvamın içine giriyorum. Şöyle önce bir, sonra 2, 2, 2 geniş bir şekilde bir trabzan yapıyoruz. Ardından bir zincir çekip şöyle yaptığım yuvanın içine bir sık iğnesiyle giriyorum. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane zincir çekiyorum ve yaptığım yuvanın içine kapatıyorum. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane tekrar zincir çektim. Tekrar aynı yuvamın içine kapatıyorum. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane daha zincir çekiyorum. Tekrar yuvamın içine kapatıyorum. Bu şekilde hanımlar 3 oldu. 5 tane aynı şekilde 14 zincirle böyle yuvalar yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tekrar aynı yuvamın içine kapatıyorum. Bir tane daha yapıyorum.
Tekrar 14 tane zincir çektim ve yuvamın içine kapatıyorum. 5 tane yuva yapmış oldum. Bu şekilde 5 tane oldu. 2 tane zincir çekiyorum. Bir tane doluyorum. Bir tane doladıktan sonra şu altta kalan trabzanıma giriş yapıyorum. 2 2 çıkıyorum. Tekrar bir doluyorum. 2 2 çıkıyorum. Bu şekilde trabzan yapıyorum aşağıya kadar. 3 4 5 6 ve 7. 7 tane trabzan yaptım. 2 zincir ve tekrar aynı yere kapatıyorum. Bu şekilde hanımlar. Hemen alttaki tığ batısının içine giriş yapıyorum. 1 2 3 zincir. Tekrar 3 zincir çektim. Sıradaki tığ batısına kapatıyorum. 1 2 3 zincir. Sıradaki tığ batısına kapatıyorum. 1 2 3 zincir. Sıradaki tığ batısına bu şekilde hanımlar ara mesafesini yapıyoruz. Dört kenar boyunca bu şekilde ilerliyor alt zeminimiz. Hemen şimdi de üst rengini göstereceğim. Hemen ipimi alıyorum. Tığıma sabitledikten sonra şöyle yaptığımız yuvaların ilkine giriyorum ve sabitledim. Şu ipimin fazlalığını keseyim, gözünüzü yormasın. Bu şekilde hanımlar ilk yuvama girdim. Yaptığım ilk yuvaya ve ardından bir zincir çekiyorum. Şimdi tunus tekniğiyle ilmek topluyorum. Şöyle 2 yuvama giriyorum.
İlmeğimi çekiyorum, az bir şey uzatıyorum. 3 yuvama giriyorum. İlmeğimi uzatıyorum az bir şey. 4 oldu. Yuvama giriyorum. Şöyle 5 tane. Fazla uzatmıyoruz. Az bir şey. Şimdi tek tek işliyorum. Şöyle yavaş yavaş göstereyim. 2 2 işleyeceğim şimdi. Şöyle 2 aldım. 2 2 2 4 seferde işlemiş oluyorum. Kameram odaklamıyor ya. 1 2 3 4 5. 5 tane zincir çektim. Ve ilk trabzanın arasına giriyorum. Yuvamın arasına giriyorum ve kapatıyorum ilkine. İşleyince zaten yuvaları görürsünüz tek tek. İkinci yuvama giriyorum ve ilmeğimi az bir şey uzatıyorum. Tekrar aynı şekilde işliyorum. Üçüncü yuvama giriyorum. Pardon, tığım takıldı. Üçüncü yuvamın yanına giriyorum. Uzatıyorum az bir şey. Şöyle sonuncuya giriyorum ve uzatıyorum. Bu şekilde bakın şimdi de 4 oldu. Tekrar 2 2 işliyorum. 2 2 2 1 2 3 4 5 tane zincir. Tekrar ilk trabzana kapatacağım. Şöyle ilk trabzana kapatıyorum. İlk yuvama. Tekrar hanımlar sıradaki araya giriyorum. İşleyip az bir şey uzatıyorum. Sonuncuya girdim ve az bir şey uzatıyorum. 2 2 pardon. Tekrar yuvama girdim. Şöyle 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5. Bugün aksilikler peş peşe geliyor. Yuvama girdim, ilk yuvama ve kapattım. Son bir tane kaldığı için hanımlar hemen oraya girip kapatıyorum bir sık iğnesiyle. Şimdi tekrar 5 zincir çekiyorum ve aynı yere Şöyle aynı yere kapatıyorum. Yakınlaştırayım da belki daha iyi sonuç alırız. 2, 3, 4, 5 zincir. Tepeye 2 tane kapatıyoruz. Bu şekilde. Şöyle hemen bir aşağıya iniyoruz. Aşağıya yuvamıza ve kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı yere kapatıyoruz. Bir aşağıdaki yuvamıza giriyoruz. Bir sık iğnesiyle tekrar 1, 2, 3, 4, 5 aynı yere kapatıyoruz. Bu şekilde hanımlar. Sonra tekrar aynı yere girip kapattık. 2 zincir, sıradaki yuvamıza kapattık. Bu şekilde işlemimiz sürüyor. Yakınlaştırdım daha iyi görmeniz için hanımlar. Kameramda çünkü bir türlü odaklanma sıkıntısı yaşadım. Şöyle hanımlar, şuraya girdikten sonra tekrar aynı yere giriyorum. Tekrar ilmeğimi az bir şey uzatıyorum. 2 oldu. Şöyle 3, 4 ve 5. Şimdi 2 2 geriye doğru işliyorum. 2 2 2 ve 2. Geriye doğru işledim. 1 2 3 4 5 tane zincir ve ilk yuvama kapatıyorum. Şöyle ilk yuvama kapattım. Sonra sıradaki ilmeğe giriyorum ve az bir şey uzatıyorum. Sıradakine giriyorum. Az bir şey uzatıyorum. Sonuncuya girdim. Şöyle onu da az bir şey uzattım. 2 2 işliyorum. 2 2 ve 2. 1 2 3 4 5 zincir. Baştaki yuvamıza kapatıyorum.
Tekrar sıradaki yuvamıza giriyorum ve işlemeye devam ediyorum. Aynı şekilde 2, şöyle üçüncü, tekrar 2 2 geriye doğru gidiyorum. 1 2 3 4 5, hemen ilk yuvamıza kapatıyorum. Sadece bir tane kaldığı için hanımlar tepede hemen oraya bir sık iğnesiyle giriyoruz. Tepe kısmına buraya iki tane yapıyor ilmek pimpirikten. Şöyle kapattım. 1 2 3 4 5, tekrar aynı yere sonuncu yuvama iki tane yapmış oluyorum. Hemen yan tarafına da hanımlar şöyle iniyorum bir sık iğnesiyle 1 2 3 4 5, aynı yere kapatıyorum. Şöyle sonuncu yuvama da bir sık iğnesiyle iniyorum. 1 2 3 4 5 zincir ve aynı yere kapatıyorum. Bu şekilde hanımlar. Hemen yuvamın içine giriyorum tekrar. 1 2 zincir ve öbür yuvama girdim. Şöyle az bir şey uzatıyorum hanımlar. Tekrar yuvamın içine giriyorum. 2 3 4 ve 5 tane ilmek topladım. Şimdi 2 2 işliyorum. 2 2 2 2 işledim. Bu şekilde. 1 2 3 4 5. Başa gelince 5 zincir çekiyoruz. İlk yuvamıza kapatacağız. Şöyle ilk yuvamıza kapatıyoruz. Tekrar sıradaki yuvaya giriyoruz. İlmek tekrar toplamaya devam ediyoruz. Şöyle 2 oldu. Sıradaki yuvamıza gireceğiz. 3 oldu. Ve sonuncu ilmeğimizi de topladık. 4 oldu. 2 2 hanımlar tekrar topluyoruz.
1 2 3 4 5 baştakine kapattık. Bu şekilde sıradaki yuvamıza giriyoruz. Şöyle ilmeğimizi topluyoruz. 3 tane ilmeğimiz kaldı. Gitgide eksiliyor hanımlar. Şöyle 2 2 topladım. 1 2 3 4 5. Hemen ilk yuvama kapattım. Son bir tane yuva kaldığı için hanımlar oraya bir sık iğnesiyle giriyoruz. Oraya iki tane pimpirik yapıyor. 3 4 5 kapattık. 1 2 3 4 5 kapattım. Şöyle iki tane pimpirik yapmış oldum. Hemen yan tarafına da bir sık iğnesiyle indim. 1 2 3 4 5 kapatıyorum. Sonuncu yuvama da bir sık iğnesiyle iniyorum. 1 2 3 4 5 ve aynı yere kapatıyorum. Bu şekilde sonra yuvama giriyorum. Aralara iki zincir çekiyorum. Şu iki taneyi de hanımlar arka tarafta yapıp hemen geliyorum. Evet hanımlar, sonuncuya kadar geldim. Tekrar yuvamın içine giriyorum. Kapatıp bir zincir kesip yakıyorum ipimi. Bütün aksiliklere rağmen modelimizi en ayrıntılarına kadar anlatmaya çalıştım. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Şöyle bunlara az bir şey ütü vurmuştum. Şöyle bunlardan göstereyim, yakından da bakın. Gerçekten çok güzel bir model. Dediğim gibi hanımlar, kameramın şöyle benimle uğraşmasına rağmen, odaklamamasına rağmen çekmeye çalıştım. Gerçekten kolay olmuyor. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.